Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir şey söyleyeyim. Bundan böyle e, videoları biliyorsunuz saat sekiz buçuk gibi, yani akşam saat yirmi otuz gibi yüklüyordum. Ancak bundan sonra daha erken bu saatlerde e, işte saat beş, beş buçuk gibi yükleyeceğim. Bu duyuruyu yapayım, bu bilgiyi vereyim benimle ilgili. Ve şunu da hatırlatayım tekrar videonun başında, e, kanalımıza lütfen abone olun. Lütfen abone olun ki e, bağımsız gazeteciliğimizi e, doğru dürüst yapabilelim e, ve yolumuzda yürüyelim. Sizlerin desteğiyle olacak tabii ki bu. Şimdi gelelim güne, gündeme. Oldukça hareketliydi, oldukça sertti değerli izleyenler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partilerin grup toplantıları vardı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu e, grubunda e, konuştu. Gündeme ilişkin önemli değerlendirmeleri var ve sert mesajları vardı. Yine sabah saatlerinde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup toplantısı vardı. O da sert mesajlar verdi. Yine oldukça net de konuşmaları vardı, net cümleleri vardı. Ee, Ve H D P'nin grup toplantısı vardı. Orada da Mithat Sancar eş başkan yine konuya, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ama tabii ki bu üç lider değil, ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yine bir etkinlikteydi ve bu etkinlikte yine değerlendirmelerde bulundu. Değerlendirmelerin odağında yine muhalefet var idi. Şimdi siyaset neyi konuştu? H D P'nin aldığı kararı konuştu. Öncelikle onu ifade etmek lazım. Ne karar almıştı? Hatırlayacağım, hatırlatalım bir. Ben seçimlere kendi adayımla gireceğim demiş idi. Dünkü videoda bunu uzun uzun yorumlamıştık. Zaten başka bir konuyu da değerlendirmemiştim. Onun için çok üzerinde durmayacağım. Ama Mithat Sancar'ın bu konuya doğrudan atıfta bulunan değil ama bir biçimde etrafında dolaşan açıklamaları var. Biraz sonra onları ifade edeceğim. Fakat her iki parti arasında M H P ve C H P'yi ya da Devlet Bahçeli ile e, Sayın Kılıçdaroğlu arasında bugün ciddi bir polemik yaşandı. O da e, siyasi bir suikaste giden, e, siyasi cinayetlere yine eklenen Sinan Ateş e, olayıyla ilgiliydi. Hatırlayacaksınız dün e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir tweet atmıştı ve yanındakileri ver demişti Bahçeli'ye. E, Bahçeli bu tweet'e cevap verdi. E, çünkü saat on otuzdaydı Devlet Bahçeli'nin grup konuşması. Dolayısıyla ilk e, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan lider de o oldu. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısı saat on üçteydi. Onunla, e, o da aynı konularda konuştu. Şimdi Devlet Bahçeli ne dedi? Biliyorsunuz çok uzun süre suskunluğunu korudu. İlk kez hatta konuştu. Onun e, adına e, Genel Başkan Yardımcılarından e, birisi e, tweet atmıştı. Yine cinayete ilişkin herhangi bir değerlendirmede bulunmadan sadece Kılıçdaroğlu'na ağır hakaretler içeren bir tweet dizisi idi o Semih Yalçın'dı. Ee, Bunun dışında hiç kimse konuşmadı. Konuşmadı. Herkes Devlet Bahçeli'nin ne söyleyeceğini merak ediyordu. Suskunluğu uzun sürdü ve bugün de o suskunluğunu korudu. Suskunluğunu korudu, Kılıçdaroğlu'na cevap verdi. Fakat aslında Kılıçdaroğlu'na cevap verdi demek ne kadar doğru? O konudaki takdirde aslında sizlere bırakıyorum. Bana göre bu cevap aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan'da, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da bir cevaptı. Bunu da ifade edelim. Ne demek istediğimi e, anlatacağım. Şimdi e, Devlet Bahçeli ne söyledi? Yani e, hataya mahal vermemek için özellikle e, şuradan okuyacağım. Şimdi diyor ki, öncelikle bu cinayetin M H P'nin üzerine yamanmaya çalışıldığını ifade ediyor. E, işte ülkücülerin mafyayla, işte uyuşturucuyla vesaireyle hiçbir işinin olamayacağını ifade ediyor. E, ve devam ediyor. Şimdi Kılıçdaroğlu demişti yani ver e, bu yanındaki evlatlarını ver demişti bu cinayete karışanları. Kim kastettiğini de biliyorsunuz zaten. Şimdi diyor ki e, Bahçeli, bak Sayın Kılıçdaroğlu, senin sağında solunda konuşulan, e, konuşulanan teröristlerle ülkücü Türk gençliğini karıştırma. Bu gaflete kapılma. Sen teslim olmuşsun, sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna girmişsin. Kılıçdaroğlu şayet yüreğin varsa buraya gel. Tek bir evladımı al da senin ciğerinin kaç okka olduğunu görelim diyor Devlet Bahçeli. Ee, ondan sonra da yine devam ediyor. C H P demek H D P ve P K K'nın koyu koyuna yatan parti demektir. Böylesi tezgahlara karnımız toktur. M H P'yi de bilen bilir, C H P'yi de bilen bilir. Elinde ülkücü kanı olanlardan ne duyacağımız, ne öğreneceğimiz vardır. Kılıçdaroğlu neleri bildiğini, kimlerin kulağına ne fısıldadığını açıklamak durumundadır diye devam ediyor. Ve biraz önce ifade ettiğim, özetle söylediğim e, bu e, işte M H P'nin herhangi bir işte şeylerle ilişkisi olmadığını anlatan e, sözleri de vardı. E, o konuda da yani e, böyle hani çok e, yine hakaretamiz sözler ifade etti. Hakaretamiz sözler e, yine elbette Bahçeli'ye, e, pardon Kılıçdaroğlu'na dönüktü. Şimdi e, bunu böyle söylüyor ama şimdi e, diyor ki ayrıca Bahçeli, M H P'ye diyor e, bir organize saldırı var ve bu saldırıda bir ivme kazanıyor diyor. Hani kurt bu kışı geçirir ama yediği ayazı da unutmaz diyor. Bunların notlarını da tek tek al, alıyorum diyor. Ümit Özdağ dönük e, sözleri vardı. Sadece Kılıçdaroğlu değil, Ümit Özdağ da hedefindeydi. M H P ve Ülkü Ocakları'yla en küçük bağı olması şöyle dursun. Devamlı kundaklayıp kurutmaya çalışan etki ajanları, İçimizden devşirilmiş siyaset artıkları, FETÖ'cüsünden P K K'lısından tüm aşiret odakları bizi cinayetle aynı karede göstermek için gibi vahim bir hataya ortak oldular diyor. Ee, adına zafer denilen yenilmiş bir partinin ümitsiz vakası Hepimiz e, katilin kim olduğunu biliyoruz açıklamasıyla savcıların görev alanına giren açıklamada bulundu diyor. Savcıları da göreve davet ediyor diyor. Ümit Özdağ ne biliyorsa anlatsın diyor e, Bahçeli. Ve milletvekiline de sahip çıkıyor bu sözleriyle. Milletvekilimize ahlaksızca suçlandı diyor bu süreçte. E, o ona dönük ifadeleri de var. Şimdi aynı zamanda Kılıçdaroğlu da saat on üç otuzda buna bir cevap verdi. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Ama biraz önce dedim ki bu sadece Kılıçdaroğlu'na bir cevap değil. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir cevaptı. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen e, işit tarzı da bir durum var ortada. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu nihayetinde iktidarda değil. E, imkanları sınırlı. Devlet imkanlarından e, faydalanamıyor. Şimdi soruşturmayı yapan hükümetin bir bakanı, bakanlığı, savcılık. Öbür tarafta yine soruşturmaya dahil olan kim? İçişleri Bakanlığı. Her ne kadar Süleyman Soylu e, Sayın Bahçeli ile birlikte bugüne kadar yol yürüdüyse ve Sayın Bahçeli de Süleyman Soylu'ya her fırsatta destek e, olduysa da şu aralar aralarının bir parça limoni olduğunu e, da kulislerde konuşuluyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi bu cinayeti kim ortaya çıkartacak? Elbette iktidar çıkartacak. İktidar gücü çıkartacak. Kılıçdaroğlu'nun bu cinayeti çözmesi mümkün mü? Değil. Savcı yok, polis yok nihayetinde. Bu savcı ve polis e, iktidarla birlikte e, hareket ederek bu irade eğer kullanılırsa e, bunun da sonucunda bu cinayeti aydınlatacaklar. Kılıçdaroğlu diyor ya, ver evlatlarını. Şimdi bakıyorsunuz soruşturmanın seyrine, evet böyle emniyetin bir kanadı ciddi anlamda bu işe asılıyor. Hakikaten asılıyor. Olayı çözmek için uğraşıyor. Savcılık da bu işe asılıyor. Bu olayı çözmek için uğraşıyor. Yani öyle bir asılma var ki ya da öyle bir çaba var ki milletvekilinin engellemesine rağmen ikinci kez tekrar o milletvekilinin yanından o zanlı alınabiliyor. Böyle bir tablo var ortada. Bunlar işte geçtiğimiz günlerde çokça tartışıldı, çokça konuşuldu. Ama giriyor içeri zanlı kelepçeli, sekiz saat sonra kelepçesiz çıkıyor. Yani bakanlık içinde, polis teşkilatı içinde sanki böyle iki güçlü ekip var. Birbirleriyle bu cinayet üzerinden bir hesaplaşmanın derdindeler. Böyle bir de tablo çıkıyor ortaya. Ama bir kanat var ki dediğim gibi bu olayı çözmek noktasında oldukça ısrarlı davranıyor. Tutuklu gözaltılar var. Tutuklananları biliyorsunuz, sayıları falan. Bunun artabileceğine ilişkin bilgiler de var. Bütün her şey tamam yani o tarafta işler bir biçimde böyle gidiyor. Ama siyasete gelince iş tıkanıyor.
Yani her şey o da olduğu gibi siyasetin de bir ayağı olduğu ifade ediliyor. O e, milletvekili, M H P'li milletvekilinin de olayın içine karışması olayı bir de parlamento boyutuna da taşıyor. Yani M H P'li yöneticiler bu işin içinde para göndermişler, vermişler vesaire. E, bunlar biliniyor ama bir de hani milletvekili parlamentoya taşıyor. İşte ben bir tek evladımı vermem derken e, Bahçeli bu soruşturmanın arkasında duran kim var bilmiyorum. Soruşturmayı ısrarla takip eden, bu, bu cinayetin bir biçimde çözülmesini sağlayan ekibe de bir biçimde mesaj veriyor aslında. Hani Kılıçdaroğlu'na söylüyor gibi görünüyor. Evet, Kılıçdaroğlu'na da söylüyor. Ama bunun dışında e, bu işi soruşturan, bu işi e, kovalayanlara da söylüyor. Kaldı ki bugün Tolga Şardan bir güzel yazı yazmış gazeteci arkadaşımız. Emniyet Teşkilatı'ndan iyi haber alır. İyi gazeteci arkadaşımız. MİT'in sadece Sinan Ateş olayıyla ilgili özel bir soruşturma e, dosyası, daha doğrusu raporu yazıp Cumhurbaşkanı e, Erdoğan'a sunduğu da ortaya çıktı. Bir de böyle bir durum var ortada. Yani Cumhurbaşkanı şu ana kadar bu konuyla ilgili bir şey söylemedi, konuşmadı. Sadece izlemekle yetiniyor. Ama elinde MİT'in hazırladığı bu konuyla ilgili ciddi bir raporun olduğu da an itibariyle ortaya konulmuş bir bilgi var. Şimdi bütün bunları derleyip toparlarsak ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Sayın Bahçeli Kılıçdaroğlu'na cevap verdi, bu doğru. Ama bu cevabın arka planında esas E, iktidara dönük, e, A K P'ye dönük bir de mesaj olduğunu atlamamak lazım. Evet, atlamamak lazım. Yani hani Kılıçdaroğlu, ya Kılıçdaroğlu nasıl alacak ki siyasetçi? Yani siyasi bir otorite lazım, siyasi bir e, irade lazım ki Kılıçdaroğlu'nun dediği yine Kılıçdaroğlu tarafından değil, yine bu işi yürütenler tarafından gerçekleşsin. Ver o yanındakini diyor, Bahçeli vermem diyor. Yüreğin yetiyorsa gel kaç okkaymış bakalım diyor. Böyle bir meydan okuma var. Bir restleşme var. Kılıçdaroğlu'yla arasında restleşme gibi görünse de öbür tarafa baktığınızda farklı bir okumayla bunu da söylemek mümkün sevgili seyirciler. Bir de bir şey daha var. Oldukça dikkatimi çekti aslında. Ee, Sayın Bahçeli bu konuyla ilgili, yani Sinan, ha bu arada Sinan Ateş adını hiç anmadı. Hiç söylemedi. Sadece menfur bir cinayet olduğunu ifade etti. Şimdi diyor ki, e, düşmanca senaryolara taviz vermeyeceğiz. M H P'yi sosyal medyada yuvalanmış teröristlerin eliyle fitne anaforuna çekmeye çalışan namussuzlara iki bin yirmi üçün zilletle karalamak isteyen namertlere müsaade etmeyeceğiz diye Bahçeli devam ediyor ve şöyle e, söylüyor. Tek başına da kalsam davayı çiğnetmeyeceğim. Bir cinayet üzerinden siyasi kurgu yapanlara tekrar haykırıyorum ki Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır deyip devam ediyor. Şimdi, şimdi bu bir psikolojidir. Yani Hani bir e, iddialı bir işe giriyorsunuzdur. Etrafınızdakiler çok fazla size e, size inanmıyordur. E, sizinle birlikte hareket etmeme noktasında tereddütleri vardır. O noktada siz olaya ne kadar inandığınızı anlatmak ve sizle ilgili tereddüt yaşayanları ikna edebilmek için tek başıma kalsam da bu işi yapacağım arkadaş dersiniz. Bu bir psikolojidir. Ve o sırada hissetmişsinizdir ki milletin gözüne bakarsınız. Yani özel iş hayatında olan insanlar e, bu işi e, sıklıkla yaşıyor olabilirler. Yani e, bu, bu toplantılarda bu e, oldukça e, sık rastlanan bir durumdur. Bir projeniz vardır. Projeye çok inanırsınız ama bir başkası inanmaz. İnanmaz ya da inanma noktasında tereddütleri var. Onu ikna edebilmek için, yani ben bu projeye o kadar inanıyorum ki, bu işe o kadar inanıyorum, tek başıma da kalsam, sizde ya da sizsiz tek başıma da kalsam ben bu işi bitireceğim, ben bu işi yapacağım dersiniz. Böyle bir e, net e, bir duruş sergilersiniz. Onun nedeni etrafınızdakileri ikna edebilmektir. Etrafınızdakilerin inancını, e, size dönük inancını pekiştirebilmektir. Şimdi Bahçeli durduk yerde bu sözü niye söylüyor? Ben buraya takıldım. Yani diğer sözleri üç aşağı beş yukarı suskunluğuyla, Genel Başkan Yardımcısının anlatımıyla, attığı tweetlerle, e, Ülkü Ocakları Başkanlarının attığı tweetlerle falan üç aşağı beş yukarı e, Devlet Bahçeli'nin ne söyleyeceği belliydi. Tamam, söylememişti bir şey ama belliydi. Ama tek başıma kalsam da davayı çiğnetmeyeceğim. Yani Sayın e, Bahçeli kendisini birçok yerde ya da bazı noktalarda, bazı konularda tek başına mı hissediyor? Tek başına kalmış gibi bir psikolojiye mi bürünmüş acaba? Bunu anlamadım. Kafam benim burada karıştı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yani onca lafın arasında ben de buraya takıldım. Yani ne yapayım? Herkes bir tarafa takılıyor işte. Ben de buraya takıldım. Peki Kılıçdaroğlu ne söyledi? Kılıçdaroğlu'nun ne söylediğine gelecek olursak eğer çok net bir biçimde şunu ifade etti. Bir şehit var ortada, bu kan yerde kalmayacak diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Yani o da net. Oldukça net. Şimdi e, net düşüncelerini söyleyeceğim. E, onu arıyorum. Evet. Sinan Ateş bizim de evladımız. C H P'de ülkücü arkadaşlarımız da var. C H P şehidin kardeşimizin hakkını savunacaktır. Bu benim C H P'li ülkücü kardeşlerime karşı sorumluluğumdur. Bu sorumluluğu yerine götürmek zorundayım. Madem bu kadar bağırıyor, çağırıyor, o zaman açık ve net konuşuyorum. Yanında cinayete azmettiricileri barındırıyorsun, teslim edeceksin.
Mafyayla fotoğraf vere vere yanındaki gençlere yanlış mesaj verdiler. Onlar da mafyacılık oynadı, her şeyi berbat ettiler deyip devam ediyor Kılıçdaroğlu. Yani bir restleşme var her iki lider arasında ama Bahçeli'nin verdiği cevabın ben sadece Kılıçdaroğlu'na verdiği cevap olarak okunmasını eksik buluyorum. Bu cevap aynı zamanda bu işi siyasi noktaya ya da Bahçeli'nin etrafına taşımaya çalışan A K P'nin içindeki ya da emniyetin içindeki, bilemiyorum onu net ama böyle bir yapının olduğu konusunda bir düşüncesi olması muhtemeldir. Oraya da verdiği bir cevap olarak değerlendiriyorum. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği sadece bu değildi sevgili seyirciler. Başka konularda da konuştu elbette. H D P'ye açılan kapatma davası ve arkasından gelen ya, bu hazine yardımlarına hesaba geçici el koyma kararıyla ilgili de değerlendirmelerde bulundu. Şöyle söylüyor, biz öteden beri demokrasiyi savunduk, herkesin inancına, kimliğine, yaşam tarzına saygı gösterdik. Çünkü biz C H P'yiz. Biz C H P olarak demokrasiye inanıyoruz. Geçmiş yüzyılın acıları var, demokrasiye yapılan darbeler var. Temel sloganımız Cumhuriyeti ikinci yüzyılda demokrasiyle taçlandırmaktır diyor. Ve bu konuda e, bu tip işte parti kapatmalarının, parti yardımlarının kesilmesinin doğru bulmadığını, yani bir de asla doğru bulmuyoruz deyip bir de vurguluyor onu, as güçlendiriyor ifadesini, asla doğru bulmuyoruz. Yaşasın demokrasi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diyor Sayın Kılıçdaroğlu. C H P'li Ali Mahir Başarır, Başarır ve İYİ Partili Lütfü Türkkan hakkında da bir tezleke hazırlandı biliyorsunuz. Dokunulmazlıkların kaldırılmasıyla ilgili. O konuda Kılıçdaroğlu'nun gündemindeydi. E, dedi ki kaldırmazsanız e, namertsiniz. Galiba böyle bir ifadeydi. Bir kul hakkı, evet C H P'lerin milletvekilleri ben dahi dokunulmazlıklarını kaldırmazsanız namertsiniz. Biz kul hakkı yemedik ki korkalım, düşüncelerimizi ötürü mü yargılamak istiyorsanız yargılayın diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Bugün gaz, e, Gazeteciler Günü. on Ocak Çalışan e, Gazeteciler Günü. Burada ben de e, tüm gazeteci arkadaşlarım çalışan çalışmayanı e, bu süreçte kalemini satmayanları, düşündüğünü, inandığını doğru dürüst her türlü bedeli ödemesine rağmen ya da ödeyecek olmasına rağmen e, savunan, anlatan, yazan, çizen tüm meslektaşlarımın Gazeteciler Günü'nü bir de ben kutlamış olayım değerli izleyenler. E, bu konuyla da ilgili ifadeleri var. Şöyle diyor, bugün A K P'ye kendini satan, e, fikrini, kalemini satan gazeteciler var ya diyor, onlar diyor önümüzdeki süreçte e, asla ve asla ekranlarda olmayacak e, diyor. Yani olur olmaz onu bilemem ama e, onlar, o tipler her dönemde vardır. Bunu ben de biliyorum, sizler de biliyorsunuz. Şu anda, şu anda deli gibi Millet İttifakı'nı destekleyenlerin iki, bir bölümünün iki yıl önce nerelerde neler yazdığını, neler konuştuğunu açın isterseniz tek tek bakın.
Yani tek tek bakın. Ama şimdi Millet İttifakı'nın ya da bu tarafın ya da A K P karşıtlığı olmanı bayraktarlığını neredeyse almış götürüyorlar. Değil kardeşim, sen orada kullanıldın, bittin, atıldın. Gemiden, otobüsten, trenden neredeyse atıldın. E, yani gidecek kapın kalmadı. Hadi Erdoğan karşıtlığı yapayım, işte A K P karşıtlığı yapayım, muhalefete şöyle bir selam vereyim önümüzdeki dönemde. Şimdi bu tip insanlar oldukça fazla şu aralarda. Bolca görürsünüz. Kimleri kastettiğimi de hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hakikaten yani bunların adı aklıma gelince böyle benim midem bulanıyor. Böyle nevrim dönüyor, kimyam bozuluyor. Yani düne kadar A K P'nin şak şakçılığını yap, otobüsünden inme, uçağından inme. Ondan sonra işin bitsin, buruşturulmuş mendil gibi fırlatıp atıp sonra kalk Erdoğan da şöyle, A K P'de böyle, hani ben de bedel ödedim. Ne bedel ödedin sen kardeşim ya, ne bedel ödedin? Hayatında kaldığın ilk işsizlik hepsi o kadar. Neyse, yani videoyu bununla da bozmak istemiyorum ya. Sinirlenince insan hakikaten kendisini tutamıyor bazen. Bir başka konu daha var. Bu dün gerçekleşti. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bir etkinlikteydi yine. E, neredeydi etkinlik? Bir e, işte askeri bir e, etkinlikti. E, bunu da ifade etmek lazım değerli izleyenler. Orada Cumhurbaşkanı Erdoğan yine fırtına obüslerinin e, işte açılışı mıydı bir şeyiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine Kılıçdaroğlu'na giydirdi de giydirdi, saydırdı da saydırdı. Neler söylemedi. Her zamanki tonlamalarla, her zamanki üslupla bayağı bir bağırdı çağırdı. O salonda işte Milli Savunma Bakanı oturuyor. Siyasi bir kişiliktir. Ama yanında rütbeli generaller oturuyordu. Evet, rütbeli bildiğiniz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte anlı şanlı omuzu oldukça böyle yıldızlarla kalabalık generalleri vardı orada. Ve onlar Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na dönük bu hakaret tamiz, hakaretamiz sözlerini alkışladılar. Bu bir kere daha olmuştu. Orada bir general alkışlamıştı. Sarayda bir toplantıydı galiba. Ama bu sefer koro halinde bir alkışa tanık olduk. Dün oldu. İşte bugün Sayın Kılıçdaroğlu bunu da gündemine almış. Diyor ki, beyefendi tank palet fabrikasına gitti, bir sürü laf etti. Erdoğan bildiğimiz Erdoğan sürekli küfür iftira. Çünkü Cumhurbaşkanı ne olduğunu bilmiyor. Mahalle kabadayısı gibi o makama oturulmaz. Maalesef Erdoğan bildiğimiz Erdoğan. Öyle bir noktaya geldik ki zavallı kendi troll oldu. Devleti ne kadar çürüttüğünü göstergesi de dün yaşandı. Yalan, dolan iftiralarını alkışlayan kurmay askerler. Biz C H P olarak bize düşeni cesurca yaptık. Kan kusup kızılcık şerbeti içtik, bir değişim yaşadık falan diyor. Şimdi diyor ki, e, militarizmin savunucusu oldu diyor, Erdoğan'dan bahsediyor. Hani her şeyi eleştiriyordu ya, şimdi militarizmin savunucusu oldu. Değişimin önüne büyük bir engel olarak çıktı diyor Erdoğan için. Dün beni sosyal, e, siyasal olarak eleştirirken askerlere alkışlatır oldu. Askerlerin alkışlaması şahsen, şahsen hiç umurumda değil. Ama devlet açısından büyük bir çürümenin göstergesidir bu. Etrafınıza siyaset koridorlarında kariyer devşiren askerler koyarsanız elinizde bol yıldızlı, apoletli Orta Doğu üniformaları kalır.
Onun için komuta kademesi haddini bilsin. Siyaset askerin işi değildir. Herkes haddini bilecek, bulunduğu makamın ne olduğunu anlayacak. Siyaset mi yapmak istiyorlar? Çıkarsınlar o üniformayı, hizalansınlar Erdoğan'ın yanına. Perinçek'e de takılsınlar, beraber olsunlar. Biz değiştik, biz Halkın Partisiyiz. Biz hangi yanlışları terk ettiysek artık saray tam odur. Kenan Evren kafasına geldi tamamı diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Gerçekten bu normal bir şey değil. Yani e, bir e, genel başkan, yani Cumhurbaşkanı olabilir ama Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan iki şapkası var. Siyasi parti genel başkanıdır aynı zamanda. Ve bir siyasi parti genel başkanının bir başka siyasi parti genel başkanını ki kurucu partinin lideri, ana muhalefet, eski e, rejimin e, parlamenter sistemin deyimiyle söylüyorum, ana muhalefetin lideri bir kişiyi e, generallere alkışlatamaz. Hadi o alkışlanmasını isteyebilir. Hadi o isteyebilir. Ama o generaller dinler sadece. Alkışlamazlar. Geçmişte bunlar olmadı. Geçmişte hiçbir biçimde olmadı. Ha geçmişte devlet adamları siyasi konuşmaları bu tip toplantılarda yapmıyorlardı zaten. Alkışlıyorlardı devlet adına, işte bir, bir icraat varsa o zaman alkışlanıyor. Ama bir lider bir başka lidere hakaret edince T S K'nın personeli alkışlamazdı. Eski Türkiye böyleydi. Hani o tu, kaka, kötü dediğimiz eski Türkiye'de bir devlet adabı vardı. Ama şimdi görüyoruz ki generaller e, o e, Cumhurbaşkanı'nın o sözlerini, ki hakaret sözleri, hakaret içeriyor o sözler, onları alkışlıyor. Ve Kılıçdaroğlu da bu konuda bir e, pasaj açmış durumda. Şimdi gelelim e, H D P'ye. H D P bugün e, onların da grup toplantısı vardı. E, eş başkan Mithat Sancar e, konuştu ve e, onun da önemli mesajları var. Bize ağır saldıranlara büyük kaybettireceğiz diyor Mithat Sancar. E, işte partinin kapatılmasını, işte Anayasa e, Mahkemesi'nin e, hazine yardımlarına el koymasını, geçici el koymasını falan bunları e, bir e, özetliyor e, Mithat Sancar e, konuşmasında. Evet, bunları özetliyor. Ee, ondan sonra da e, karar, kapatma kararının yok hükmünde olduğunu e, söylüyor. Şöyle devam ediyor. Sarayın danışmanları ahkam keserek A Y M'ye talimatlar yağdırarak bu yolu engelleyeceklerini sanıyorlar. Hangi oy çokluğunu A Y M'den çıkartmaya çalışırsanız çalışın, belirleyici olan sandıkta milyonların oy birliğidir. Bunu sağlamak da bizim asli görevimizdir. Biz yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Parti kapatılırmış, kapatılmazmış bunlara kulak asmayacağız. İlk günden seçenekler ürettik, yollar vardır. Hakikaten aldığımız bu gücü seçimlerde de mutlaka ortaya koyacağız. Seçimlerin sonucunda bunu yansıtacağız. İktidar bloğu Oyunlarla bu gerçeği değiştir- değiştiremeyeceksiniz. H D P geliyor, büyük kaybedeceksiniz. Biz hepimiz birlikte büyük kazanacağız diyor Mithat Sancar. Bakın biz hepimiz birlikte büyük kazanacağız diyor. Şimdi H D P'nin bir aday çıkarması vardı. Bu aday çıkarması e, ve seçimlere gir- girmesi, e, üçlü aday, işte Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nın daha doğrusu Altılı Masa'nın bir adayı, bir de H D P'nin çıkardığı aday. Bu taraf e, elbette bölünecek. Bölününce kim avantajlı olur? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu sözleri söyleyen bir siyasi partinin genel başkanı, H D P'nin genel başkanı, eğer bir genel başkan olarak bunları söylüyorsa bu adayı çıkarmak ne iş? Yani ne iş? Eğer bu aday e, meydanlarda e, çıkar da işte propagandasını yürütür ve oy toplarsa, oy alırsa ki alacak zaten, kafadan yüzde on zaten kendi oyu var. O zaman iktidar kafadan kazanıyor. Yani en azından ikinci tura kalıyor. Yani kafadan kazanıyor da derken ikinci tura. E, bu demokratik demokrasi güçlerinin amacı ne? Bu işi ilk turda bitirmek. Yani tek turda, tek seçimde bitirmek. İkinci tura kalması sıkıntı. Farklı sıkıntıları beraberinde götürür. Mesela H D P'nin aday çıkartmasında eline ovuşturan A K P'leri televizyonlarda izlemişsindir son birkaç gündür. Onlar yani hani e, format müsaade etse, tartıştı, tartışma programlarının formatı müsaade etse ellerinde zil ve tefle falan çıkabilecek e, psikolojideler onlar. Şimdi bunlara bu sevinci yaşatan H D P'nin bu kararı. Ama ben şunu söylüyorum, dünkü videomda da vardı. H D P'nin bu kararını ısrarlı olacağını düşünmüyorum ben. Nihayetinde bu kapıyı hiç kapatmadı. Ortak aday fikrine e, ilişkin kapıyı hiç kapatmadı. Bunu da defaatle söylediler zaten. E, süreç bir pazarlık süreci, bir ben buradayım süreci, ya bir, bir, bir muhatap alın beni süreci e, olduğunu düşünüyorum ve buna inanıyorum. Önümüzdeki süreç işte haklıyım ya da haklı çıkmayabilirim, onu da bilmem ama e, yani en azından ben H D P'nin bu e, yönü, bu yolda e, ısrarlı olmayacağını düşünenlerdenim. Eğer bir mücadele veriliyorsa ortak mücadele verilir ve eğer bu mücadeleden kopulmuşsa kopulmuştur zaten. O zaman aday çıkarmanıza gerek yok. Kafadan gider, e, biz Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz dersiniz. Hani aday çıkartıp seçimleri ikinci tura bırakmak yerine e, biz Cumhur İttifakı ile hareket ediyoruz demek çok daha e, düzgün bir davranıştır. Çok daha dik duruşlu bir davranıştır bana göre. Ha, ben bu işin bu noktaya geleceğini düşünmüyorum ya da düşünenlerden değilim. Süreç nasıl gelişecek hep beraber göreceğiz. Evet, gün aşağı yukarı böyleydi. Ha bir de çok konuşulan bir video oldu. Cumhurbaşkanı otobüsün içinde, otobüsün kapısının önünde işte sağa sola hediye dağıtıyor. Böyle bir kutu var. Koruma da kapının önünde o şeyleri veriyor. İşte aldığı oyuncakları birilerine veriyor.
Erdoğan öyle bir sinirlenmiş ki, gergin oldu zaten, o videoyu izlediyseniz ya da izlemediyseniz izleyin hakikaten o videoyu. Oyuncakla korumaya vuruyor. Yani <laughs> hani dövüyor diyeceğim, abartmış olacağım tabii ki. Dövmüyor da hani almış oyuncağı korumaya vuruyor. Neye kızdıysa, neye sinirlendiyse onu bilmiyorum elbette. Bilmek de mümkün değil. Ama oyuncakla e, korumasına vuran bir cumhurbaşkanını dün e, videolarda, hatta bugün videolarda tebessüm ederek e, izledik sevgili izleyenler, değerli dostlar. Videomuza abone, pardon videomuza değil, video kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenin, beğenmeyin, yorum yapın ama e, video ile ilgili e, bir şey, bir e, etkinlikte bulunun daha doğrusu. Tekrar görüşmek üzere. Esen kalın değerli izleyenler.